Değerli izleyenler, herkese mutlu günler diliyoruz. Ve saatlerimiz artık on üç sıfır sıfırı gösteriyor bulunduğumuz bu noktada. Şimdi sizlere Karasu Sahil Park'tan ve Karadeniz'in sıfır noktasından sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı son noktaya selamlarımızı iletelim. Bu arada ben kendimi de sizlere bir göstereyim. Ardından da değerli izleyenler detaylara geçelim. Evet, günler sonra güneş yüzünü gösterdi ve bu hava hafif sıcaklıkları sizi aldatmasın. Güneş yüzünü gösterdi diyoruz ama e, önümüzdeki bir hafta boyunca yeniden karla karışık yağmur olacak değerli izleyenler. Ve arkamızda çok güzel görüntü var. Sizlere dakikalar sonra e, hemen denizi göstereceğim canlı yayında. Şu anda da kendi sesimi de duymuş oldum. Şimdi yarın sadece bu şekilde bir hava var. Hafif güneşli olacak ve sonrasında da gelecek beş gün tamamen karla karışık yağmur olacak değerli izleyenler. Önümüzdeki beş günde ve bugünü değerlendirmek isteyenler ve bugün ve yarını değerlendirmek isteyenler Karasu Sahil Park'a gelebilir. İsterseniz canlı yayında şöyle bir etrafımızda sizlere bir gösterelim. Ardından da yine ben sizlere Karadeniz'in o coşkulu havasını da göstereceğim. Burada vatandaşlar yine bu güzel havayı fırsat bilip e, Sahil Park'a gelmişler gözüküyor. Evet, görüntüler Sahil Park'tan canlı olarak ekranlarınıza geliyor değerli izleyenler. Şu anda hava gerçekten çok iyi ve özellikle de Bir hafta boyunca kısım kısım yağmur yağdı, dolu yağışı yaptı. Şehrin yüksek kesimlerine değerli izleyenler kar yağdı ve onları sizlere mümkün mertebe e, göstermeye çalıştık. Ve bulunduğumuz yerde şu anda e, sahil park ve denizi de sizlere göstereceğim. Aslında birazcık ilerleyen dakikalarda kıyı noktaya gideceğim. Kıyı noktadaki durumu da sizlere anlık olarak göstereceğiz değerli izleyenler buradan. Bu arada nerelerden takip ettiğinizi ve bu canlı yayınımızı e, paylaşırsanız bizlere destek vermiş olursunuz. Sizlere son sahilden durumu gösteriyoruz anlık. Şimdi şöyle bir de kıyı noktaya gidelim. Kıyı noktadaki görüntüleri de sizlere aktaralım değerli izleyenler. Bu arada elimde kameralar, memeralar, e, sizlere güzel görüntüler aktarmaya çalışacağım. Karasu'dan son durum ve ileriye doğru da geçelim. E, oradaki görüntüleri de sizlere aktaralım. Şimdi bu arada yazın burada e, inanılmaz derecede biliyorsunuz ki kalabalık oluyor. Yer yer değerli izleyenler anlık olarak nüfusu Karasu'nun e, bir buçuk milyonu geçtiğini biliyoruz. Ve bizlere yaz boyunca en çok dile getiren konulardan bir tanesi, daha doğrusu şikayet unsuru değerli izleyenler, sularla alakalı oluyor. O da şehrin e, yoğunluğundan sebep. Şimdi sizlere Karadeniz'i de buradan canlı olarak ekranlarınıza getirelim. İlk olarak şuradaki güzel bir görüntü var. Onu sizlerin ekranlarınıza taşıyalım. Daha sonra yine denizdeki o görüntüleri de sizlere paylaşacağız. Gerçekten çok güzel görüntüler Karasu'dan.
Yine haliyle Karadeniz coştukça coşmuş gözüküyor. Hava gerçekten bugün çok güzel ve sizlere anlık olarak bu görüntüleri paylaşalım. Evet, canlı yayında mesajlarınızı da okuyalım değerli izleyenler. Şimdi ee, Kadıköy, İstanbul Kadıköy'e selamlarımızı iletelim buradan. Yine yurt dışındaki takipçilerimize buradan selamlarımızı iletelim. Yine Karasu içinden takip edenler var. Yine İstanbul'dan İstanbul'dan çok defa mesajlar yazmışlar. yüz yetmiş yedi sokağa da buradan selamlarımızı iletelim canlı yayından. Evet, Karadeniz'in sıfır noktası ee, Karasu'dan sizlere canlı olarak ekranlarınıza getiriyoruz. Anlık olarak sahil park içinden. Karasu'da çok güzel bir hava hakim. Günler sonra güneş ısıtıcı bir şekilde kendi yüzünü gösterdi değerli izleyenler. Ve bizler de her fırsatta sizlere anlık Karasu'da olup bitenleri e, ekranlarınıza getirmeye çalışıyoruz ki şu anda olduğu gibi yine az önce yayınımızın ilk anlarında sizlere bahsetmiştik. Hava bugün ve yarın bu şekilde olacak gözüküyor. Önümüzdeki yine bir hafta boyunca e, tamamen değerli izleyenler yağmur olacak ve kısım kısımda dolu yağışı olacak. Şu dakika itibariyle de bizler bu noktada sizlere anlık olarak sahil parkın görüntüsünü canlı yayında paylaşıyoruz. Dakikalar öncesinde yine Karasu merkezdeydik ve oradaki görüntüleri aslında ilk canlı yayında buradan vermek istedik. Buradaki canlı yayını bitirdikten sonra da yine Karasu'nun merkezini, Atatürk Bulvarı'nı sizlere canlı olarak ekranlarınıza getirmek e, istiyoruz. Yaklaşık da değerli izleyenler, bizler sekiz dakikadır bu noktada canlı yayındayız. Mesajlarınız varsa e, buradan canlı olarak okuyalım ki bu tarz canlı yayınlarımızdaki periyotları, yani değişik periyotlarda bu canlı yayınları ekranlarınıza e, getirmeye çalışacağız değerli izleyenler. Evet, tüm İslam aleminin kandili mübarek olsun demişler. Buradan e, tüm İslam coğrafyasının kandili mübarek olsun, şimdiden hayırlara vesile olmasını temenni ederiz değerli izleyenler bizler de. Karadeniz'de bugün dalgalı bir hava hakim, ancak e, bu dalgalar kıyı noktada varken açıkta dolgun dalgalar gözüküyor. Şu anda bizim gözlemlediğimizde o şekilde. Şimdi ilerleyen dakikalarda da e, o görüntüleri de sizlere yeniden e, ekranlarınıza taşımak isteriz. Ve bugün hava özellikle son on beş dakikadır gerçekten de çok muhteşem bir hava var. Evet, şimdi takipçilerimizin birisi demiş ki güvercinlere şimdi gözükecek zaten yem verin diye. Az önce e, vatandaşın birisi bu noktaya geldi. E, onları tamamen yemledi değerli izleyenler. Buradan şimdi yazanlar için de buradan söylemiş olalım. E, Slovenya, Slovenya'da buradan selamlarımızı iletelim. Mesajlarınız varsa e, canlı yayında buradan okuyabiliriz. Eğer mesajlarınız varsa, valla açıkçası buradan konuşmak isteyen birkaç <laughs> vatandaşa da buradan mikrofonu uzatmak isterim. Burada şimdi ilerleyen saatlerde de burada kalabalık olmasını tahmin ediyoruz ki hava şu anda çok güzel. Gerçekten de çok güzel. Bir haftadır yağan yağmur karla karışık. Yine değerli izleyenler dolu yağışı da oldu kısım kısım. Özellikle şehrin yüksek kesimlerinde bunları da şöyle nitelendirebiliriz. Başta hemen yakın noktamız olan Kızılcık Mahallesi, oranın rakım olarak az yükseğinde e, Kurudere, yine Kurudere'nin sınır kesiminde Çamdağı ve ilerleyen zaten ilçede e, Hendek e, bu kısımlarda ciddi anlamda kar yağdı ve yine yüksek kesimlerde kar kalkmış da değil değerli izleyenler. Buradan da e, aktarmış olalım. Evet, demişler ki her fırsatta e, bize Karasu'yu gösteriyorsunuz. Mümkün mertebe e, Karasu'yu göstermeye çalışıyoruz bu noktadan. Şimdi mesajlarınıza da bir yandan bakıyorum. Aslında bugün ve yarın e, çok güzel hava olacak. Her ne kadar geçtiğimiz gün, bir önceki gün valilik uyarı yapmıştı. Tedbir esaslı e, öğleden sonra e, işte kar olacak diye, ancak şehrin yüksek kesimlerinde yağdı, doğru. Ancak şehrin merkezinde bu kar yağışı olmadı değerli izleyenler. Bizler bekledik ancak e, evet yağdı ama etkili olmadı. Tabii şehrin yüksek noktalarına kar yağışı oldu. Hayırlı kandiller Levent kardeşim demişler. Sizlere değerli izleyenler şöyle etrafı da yeni gelen takipçilerimiz için e, gösterelim. Buradan son durumu canlı yayında. Evet, bu görüntüler sizlere anlık olarak ekranlarınıza gelen görüntülerdir. Gördüğünüz gibi Karadeniz yine coşuyor. Hafif puslu hava var deniz üzerinde. Ancak güneşle birlikte hafif sıcaklığı hissettik. Güzel bir hava var. E, e, canlı yayındayız.
İyi, ne güzel işte.
Canlı yayındayız abi. Siz de canlı yayına verelim mi?
Ya verme verme. Verme Ya ben onu soracağım.
Eyvallah.
Bu ne ya? Bu rezillik kalkacak mı buralar?
Ne gibi mesela abi?
Şu, şu yoldan aşağısının pislikleri diyorum kalkacak.
Şimdi şöyle, e, bunu sorduğunuz için şöyle ben dile getireyim.
Önümüzdeki zaman dilimlerinde e, sizin sorduğunuz açıdan şimdi muhtemelen bunu canlı yayında soruyorsunuz. Vatandaşlar da sizi merak edecekler ama e, siz çıkmak istemediğiniz için ben yine sizin cevabınıza canlı yayın huzurunda e, açıklık getirmiş olayım. Şimdi ilerleyen zamanlarda bu sahil hattında bir takım çalışmalar yürütülecek. Bunlarla alakalı bizim canlı yayınlarımızda çok defa e, soranlar oluyor. Özellikle bu yeni sahil projesinin devamı yapılacak mı? İşte bu sahil hattındaki kum üzerinde işte düzenleme çalışması olacak mı? Ve en çok yine sorulan sorulardan bir tanesi bu dalga kıranların ee, devam edecek mi diye. Şimdi yeni sahil projesinin önünde özel mülkler olduğu için buna da biz altı yüz yetmiş beşler diyoruz. Yani altı yüz yetmiş beşlerin arazilerin sorunu çözüldüğü zaman oradaki proje buraya kadar gelecek. Buradan da limana kadar gidecek. O zaman Karasu çok daha başka bir Karasu olacak. Evet, yani sizin sorunuza böyle cevaplık getirmiş oldum. Bu arada e, bunlarla ilgili de yine bir takım basın açıklaması yapılmıştı. Belki siz görmemiş olabilir, takip etmemiş olabilirsiniz ama siz sorduğunuz için de biz size e, ekranlarınıza getirmek istedik. Bu arada canlı yayındayız. İsim neydi abi sizin? Kemal. Tamamdır. Kemal abi, görüşmek üzere. Tabii değerli izleyenler, vatandaşlar şimdi doğal olarak e, bizlere e, böyle sorular soruyor. Hatta şöyle işte soran <laughs> vatandaşlar gidiyor. Çıkmak istemedi kameraya ama ben dedi sorumu soracağım dedi. Biz de sorusunun cevabını e, en makul bir şekilde e, kendilerini aydınlatmaya çalıştık. Görüntüler canlı olarak ekranlarınıza geliyor. Mümkün mertebe yine bizler e, bu noktadan sizlere değişik periyotlarda canlı yayınlarımızı sürdüreceğiz. Haliyle aslında buradaki bizim temel amacımızdan bir tanesi şimdi özellikle de Karasu dışında yaşayan vatandaşlar haliyle çok uzun süre gelmediğinden dolayı Karasu'yu merak ediyorlar ki dışarıda kalan vatandaşların bakış açısıyla e, biz bildiğimiz için onların bakış açısını kendilerine yansıtmaya çalışıyoruz ki çünkü dışarıda kalan vatandaşlar merak ediyorlar doğal olarak Karasu'yu ve son durumları ve bu noktada işte gelip gezip tatil yaptığı noktaları görmek istiyorlar ki son hallerini. Bizler de her fırsatta e, onlara buradaki işte durumları Ekranlarına getirmeye çalışıyoruz. Onların ekranlarına. Evet, Adapazarı'na da buradan selamlarımızı iletelim. Resul Kuyu yazmış. Ee, buradan son mesajlarınıza da bakalım değerli izleyenler. Bu arada bir yandan da e, kendi sesimi takip ediyorum canlı yayında. Kulaklık takmadım. Belki arada bir böyle kendi sesim size yansıyabilir. Buradan da e, aktarmış olalım. Şuradan kamerayla birlikte bir kule on iki on üçe kadar göstermeye çalışalım. Şu an kameradaki nokta kule on üç bölgesi burada. Bu arada e, bizler değerli izleyenler Facebook'ta canlı yayındayız. Tabi aynı anda da yine YouTube hesabımızda da e, bu görüntüleri canlı olarak değerli izleyenler izleyebilirler. Her iki noktada, her iki platformda canlı yayındayız. Bu güzel e, Karasu görüntüsünü sizlerin ekranlarınıza getirmeye çalışıyoruz ki gerçekten güzel bir hava var. En azından bir haftalık yağış sonrasında güneş yüzünü göstermesi sevindirici oldu. Elbette ki mevsimler kendi halinde olması gerektiği gibi gitmeli diye düşünüyoruz. Kar da yağacak çünkü yaşadığımız coğrafyada bu önemli unsurlardan bir tanesi ki e, biliyorsunuz Karadeniz yöresi, yani Marmara'nın doğusundan Batı Karadeniz'den başlayıp ta ki değerli izleyenler işte Artvin sınırlarına kadar burası e, tamamen fındıklık bahçeleriyle dolu. Özellikle de işte Sakarya, yine Düzce, oradan ileride Zonguldak'ın bazı kesimleri, keza işte Ordu, Giresun, bu şekilde burada fındığın yoğun olduğu noktalarda kar yağışı kalite açısından önemli. Buradan da bunu da aktarmış olalım canlı yayında. Bu arada saatimiz kaç oldu bilmiyorum ama şimdi yaklaşık on dokuz dakikadır e, canlı yayındayız. Bu noktada sizlere Karasu'nun son durumunu aktarmaya çalıştık. Mümkün mertebede e, mesajlarınızı buradan aktarmaya çalıştık. Demişler ki Kule bir'den selamlarımızı iletelim. Bu arada Kule bir'de Kaynarca Karaboğaz bölgesi. Kule bir, Kule iki Kaynarca Karaboğaz bölgesi. Yine Kule üç ee, bilmeyenler için bu bilgiyi de vermiş olalım. Yeni Mahalle tarafı ve Oradan sonrası dört, beş, altı ta ki buradan otuz bire kadar da yine Karasu otuz ikide Kocaeli'den başlayıp kırk beşe kadar da değerli izleyenler Kocaeli'de bitiyor. Beykoz'a da buradan selamlarımızı iletmiş olalım. Canlı yayında sizlere anlık olarak Karasu'yu yansıtmaya çalışıyoruz, çalıştık ve yaklaşık yirmi dakikadır canlı yayındayız. Kandil mesajları atanlar var. Özel olarak da e, herkesin e, bu noktadan da kandilini hayırlara vesile olmasını niyaz etmiş olalım değerli izleyenler. Şimdi buradan ben çok güzel bir görüntü göstermek istiyorum. Mümkün mertebe e, kameramızın sizlere gösterdiği kadar yine balıkçılar Karadeniz üzerinde açılmışlar. O görüntüyü de sizlere ekranlarınıza yansıtalım değerli izleyenler. O noktaya kadar zoom girmeye çalışacağım. Onu da sizlere aktaralım. Evet, yaklaşık kıyıdan bir mil açıkta bu görüntüler sizlere canlı olarak ekranlarınıza gelen görüntüler. Bu arada bir önceki yayınımızda balık fiyatlarını da sizlere aktarmıştık. Şimdi birçok e, vatandaş soruyor. Haliyle bizlere mesaj yoluyla beraber direkt mesaj atarak yayınladığımız için balık fiyatlarını sizlere mümkün mertebe ekranlarınıza getirmeye çalışıyoruz değerli izleyenler. Şu andaki görüntüler de liman bölgesinden gelen görüntüler. Karadeniz'deki son durum bu şekilde sizlere ekranlarınıza getirmeye çalıştık Karasu'yu. Haliyle gördüğünüz gibi yine Karadeniz dalgalı değerli izleyenler. Şimdi buradan sizlere veda edelim. Bu veda konuşmasını da değerli izleyenler aslında veda etmeden şu görüntüyü de sizlere göstereyim, sonrasında veda edelim. Canlı yayında. Az önce sormuşlardı güvercinlere yem atın diye. Gördüğünüz gibi vatandaşlar burada e, onları yemliyorlar. Bu arada sorduğunuz için de ben ekranlarınıza getirmiş olayım değerli izleyenler. Onu da.
Evet, sizlere anlık olarak gelen görüntüler. Bu arada yayınımızın üstünde saatlerimiz on üç yirmi üçü gösteriyor. yirmi üç dakikadır yayındayız. Ben bu noktadan sizlere Sahil Park Kafe eşliğinde e, veda edeyim. Bu noktadan buraya kadar geldik. Buradan da bir bardak çay içip buradan ayrılalım değerli izleyenler. Evet, sizlere yaklaşık yirmi dört dakikadır değerli izleyenler canlı yayındaydık. Her bir durumu ekranlarınıza bulunduğumuz yerde getirmeye çalıştık. Tekrar etmekte e, fayda var. Hava bugün güzel. Bir hafta sonra güneş yüzünü gösterdi. Yarın da bu şekilde olacağı tahmin ediliyor. Meteorolojik hava tahminleri bu şekilde gösteriyor. Ancak önümüzdeki bir hafta boyunca yine yağışlı bir hava hakim. Biz karla karışık ve dolu yağışı bekliyoruz. Meteorolojik değerler de bu şekilde tahminlerini yürütüyorlar. Evet. Son aktaracaklarımız bu. Artık kısa bir mola verelim. Bizler de hemen arkamızda görmüş olduğunuz Sahil Park Kafe'ye geçelim. Orada bir bardak çay içtikten sonra da yine rotamızı Karasu'nun merkezine çevireceğiz değerli izleyenler. Unutmadan bizleri Instagram sayfamızdan Karasu T V yazarak takip edebilirsiniz. kırk sekiz bin yedi yüzlük bir sayfa. Bunu da şöyle şunun için söylüyoruz ki başka hesaplarla karışmasın diye. Ee, yine YouTube sayfamızdan da bizleri abone olarak destek vermiş olabilirsiniz. Sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı son noktaya buradan selamlarımızı iletelim. Karasu'nun değişik noktalarında bu tarz canlı yayınlarımız ilerleyen zamanlarda belli periyotlarda devam edecek. Ben Levent Kızılaslan, Karasu T V Sakarya ve unutmayın ki bu platformda daima gerçekleri duyarsınız.